Merhaba Türkiye'nin ustaları, merhaba makita severler. Bugün sizlere Makita'nın V Plus S D S Plus uçlarından bahsedeceğim. V Plus uçlara bahsetmeden önce S D S Plus'ın ne demek olduğunu kısaca anlatalım. S D S Plus uçlar iki kenarında iki kanalı olan, ortasında iki tane oyu olan S D S Plus makinelerin mandrenlerine rahat bir şekilde takabildiğimiz uçlardır. Bu uçlar beş milim çapından başlar, yirmi altı milim çapına kadar genişliğinde uç yelpazesine sahip. Bu uçların en önemli özelliği Alman serisi olmasıdır. Alman serisi uçların genişletilmiş kanalları sayesinde demir donatıya kadar yüz otuz beş dayanıklılığı bulunmaktadır. Bu ürünler aynı zamanda geliştirilmiş yan uçları sayesinde makineden çıkan enerjinin bütününü en kısa zamanda bu uçlara ulaştırarak daha hızlı bir şekilde delim yaparken maksimum hasarı da önlemeye yarar. Muadillerine göre yüzde yirmi beş hızlı delim yaparken aynı zamanda körelmeyi de elmasın bitmesini de daha uzun zamana yaymaktadır. Bu uçlar S D S Plus akülü makinelerle beraber aynı zamanda elektrikli makinelerle hepsinde kullanılmaktadır. Sadece Makita değil, bütün markalarda S D S Plus mandrene sahip bütün makinelerin hepsinde bu uçları kullanarak beton yüzeye delim yapabiliyoruz. Şimdi sizlere bu ucun ne şekilde takıldığını gösterelim. Çıkarken de yine tekrar mandreni çekip rahat bir şekilde çıkarabiliyoruz. Bu ürünleri kullanırken uygulama öncesinde iş güvenliği ekipmanlarını kullanmayı unutmayalım.